Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mektubat-ı Rabbani'den otuz beşinci mektuba gelmiştik. Değerli mektuplar, değerli yazılar. Ee, bu mektupta e, zati muhabbetten bahsedecek. Zati muhabbette, yani Allah'ın zatına doğru olan muhabbette elem ve nimetin bir olması. Artık kişinin yüzü, vecihi herhangi bir yöne dönük değildir. Direkt Allah'ın vecihine dönüktür. İmam-ı Rabbani Hazretleri bu mektubu Hacı Meyan Muhammed Lahuri isimli şahsa yazmıştır. Allahu Teala sizi ve bizi gözün yanlış yana kaymasından korusun. Seyyidül Beşer hürmetine ona salatu selam olsun, ona ve aline. Ve diyor ki, bilmiş olasın ki, bilmiş olasın ki, seyr-i sülükten gaye, yani kişinin mana yolundaki yolculuktan gaye, nefsi emmarenin tezkiyesi, nefsimizin saflaşması, paklanması, temizlenmesi. E, malumdur, nefsimiz gözünü dünyada açtı, et kemik bedenin kalıntıları içerisinde açtı, et kemik bedenin kalıntılarını gerçek sandı ve bu meyanda, bu yolda gönlerini harcayıp durdu. İşte e, bu meyandaki yola nefsi emmare deniliyor. İşte bunun tezkiyesi, yani nefsin fıtrata dönmesi. Her kişi fıtrat üzerine yaratılmıştır ama ne çare ki fıtrattan uzaklaşıyor, uzaklaşıyoruz, uzaklaştırılıyoruz. İşte diyor ki nefsi emmarenin tezkiyeti, tezkiyesi ve temizlenmesidir. Esas seyr-i sülükten gaye. Nefis temizlendiğinde zaten sıkıntı kalmaz. Böyle olmalı ki, böyle olmalı ki nefsani arzulardan neş'et eden, yani ileri gelen batıl ilahlara tapmaktan necat müyesser ola. Demek ki batıl ilahlara tapmak nefsi emmarenin girdabından başka bir şey değildir. Nefsi emmare sahip olduğu emmareleri elde etmek için dünyevi emmarelere başvurur. Dünyevi, dünyevi emmarelerden istediği emmarelere ulaşmak için de dünyevi emmarelere ne eder? Secde eder, dua eder, yardım ister, el açar, el ayak öptürür. Dünyevi emmarelerin içerisine insanlar da girebiliyor ve diğer varlıklar da girebiliyor. Yani herhangi bir şeyi ilah edinmek.
Hakikat manasında teveccüh edilen kıblede yüce, mukaddes, hakiki, vahid mahbubtan başka, hakiki ma'budtan başka gayr kalmaya. Yani Allah yanı sıra düşünce planımızda, düşünce dünyamızda, e, basiret alanımızda yönelebildiğimiz, yöneldiğimiz, kendisinden istek ve arzuda bulunduğumuz Allah gayrı kalmaya. Onun üstüne hiçbir maksat asla ihtiyar edilmeye. Yani Allah'ı istemenin üstünde başka bir maksat olmaya. Bu maksatlar ister dini olsun, ister dünyevi olsun. Müsavidir, eşittir, aynıdır. Yani mutlak zata doğru yol almak isteyen tüm istek ve arzulardan kesinlikle sıyrılması gerekir. Tabii ki sıyrılınca artık hedef olmaz. Hedef Rabbül Alemin olur. Araçlar aynen yerindedir tabii ki. Bedenin yemesi, içmesi ortadan kalkmaz. İbadetler ortadan kalkmaz. Namazıdır, orucudur, haccıdır, zekatıdır, yalan konuşmamak, Müslüman kardeşine yardım etmek, kötülüğe el uzatmamak, ana babaya isyan etmemek gibi Allah'ın emir ve yasakları hiçbir zaman yok olmaz. Maksat Allahu Teala'dır. Maksat sebepler değil, maksat Allahu Teala oluyor. Burada bir fark vardır. Genelde insanlar yönelişi maksadadır. İşte maks şey aradaki araçlara, aradaki araçlar çıkıyor, maksat Rabbül Alemine dönüyor. Ve devam ediyor. Diyor ki dini maksatlar, dini maksatlar her ne kadar hasanat sırasında ise de ebrarın yani iyilerin, sadıkların meşgalesidir. Bazıları buradaki inceliği fark etmiyor. Buradaki inceliği fark etmediği için de diyor ki belli bir süreden sonra artık ibadet kalkıyor. Artık taat etmek kalkıyor. Artık helal haram müsavi oluyor. O manada değil işte. Bu öze doğru inilen, özün özüne doğru hakikat yolundaki zihni temaşalardır. Fiili temaşalar değil ki. Evet, mukarrabun yani yakin ehli zatlar bunları seyyiat, günahlar kabilinden sayıp vahid zat dışında hiçbir maksada yönelmezler. Namaz kılar, namazdan maksat mutlak zata yöneliştir. Oruç tutar, oruç, oruçtan maksat mutlak zata yöneliştir. Tüm amellerde öyle, tüm fiillerde öyle. Temel hedef, temel gaye mutlak zat Allahu Teala'ya yönelimdir.
Bu mana devletinin husulü fena halinin husulüne bağlıdır. Yani kişinin zihin dünyasında Allah yanı sıra tüm ilahların çıkıp kaybolması ancak fena halinde müyesser olur. Mutlak fena halinde müyesser olur. Bir de özünde nimetle elemin bir olduğu zati muhabbetin tahakkukuna varır. Bu makamda nimetlerden hasıl olan lezzet hasıl oluyor. Nasıl hasıl oluyorsa azaptan da öylece lezzet hasıl oluyor. Artık nimet ve külfet onun indinde bir oluyor. Çünkü amaç sadece Rabbül Alemin'in cemalıdır. Bir sahabe vücuduna ok saplanıyor ve onun oku çıkartamıyorlar. Diyor ki ben namaza duracağım. Namaza durduğumda gelin o oku bedenimden çıkartın. Çünkü artık azap gözünde kaybolmuştur. Bedeninin duyduğu acıyı artık hissetmiyordur. Bedenin duyduğu acıyı hissetmiyordur. İşte o ruh halinin kişide ortaya çıkması. Artık ne azap kalır gözünde ne de lezzet kalır. Tüm maksat Allah'ın cemali olur. Bu arada cenneti arzu ederlerse de, bunu geçenlerde yazmıştık aynısını, şöyle diyor. Cenneti arzu ederlerse de bunu orası yüce mukaddes zatın rıza mahalli olduğu için isterler. Yani Allah'ın cennetini istemelerinden gaye burada Allah'ın cemalini seyir yeri olduğu için orayı isterler. Onu talep etmek dahi Subhan Allah'ın rızası için olduğu içindir. Allah'ın rızası yani Allah'ın cemalini seyir için. Allah rızasının altındaki gaye Allah'ın cemaline mutlak olarak nazarını yönlendirme hakikatidir. İşte diyor ki onu talep etmek dahi, cenneti talep etmek dahi Subhan Allah'ın rızası olduğu içindir. Yani Allahu Teala'nın bizi oraya götürmek istemesi ve oradan kendi cemaline seyrini bize açması bunun husula gelmesi içindir. Şayet cehennemden Allah'a sığınırlarsa bunu da oranın yüce hakkın dargınlık mahalli olduğundan yaparlar. Yani ya Rabbi beni cehennemden muhafaza et dediklerinde nefsani bir istek ve arzu değil, orada yüce Allah'ın dargınlık yeri, yüce Allah'ın orada oraya giden kullardan küs olduğu için, onları artık onlara vecihini göstermeyeceği için, artık orada e, araya işte mesafeler konulacağı için onun için cehennemden sığınırlar. Yani nefsim oraya gidecek de, nefsim orada eziyet görecek de bu niyetle değil. Cehennemi Allah'tan firak yeri olduğu için istemezler.
Yoksa cenneti istemeleri nefsani hazlarının yerine gelmesi için değildir. Hani e, deniyor ya, cennete giden istemiş istediği her şeye kavuşacak. Nefsimiz otomatik olarak kabarıyor. Diyor ki ben orada sonsuz isteğe kavuşacağım. İşte hak ehli, yönleri mukaddes zata doğru olan kişiler orayı nefsani arzularının, nefsani hazlarının yerine gelmesi için istemezler. Yani diyorlar cennet cennet dedikleri birkaç köşk, birkaç huri, dileyene versen onu bana senin gerek senin. İşte Yunus Emre, Allahu Teala ondan razı olsun, onun basiretinin tümüyle hakka yönelmesinden dolayı artık cenneti dahi elbette cennet cemalin seyir yeri o niyetle istenilir. Ama orada ben nefsani hazlarımı tatmin edeyim manasıyla cenneti istemez. Yani buradaki niyet önemli. Cehennemden kaçmaları da elep ve azap korkusundan değil, Yüce Allah'ın mahrumiyetinden istemezler. Şundandır ki mahbub zattan ne gelirse o büyük zatlara göre sevilen, istenen ve talep edilen şeyin aynıdır. Allahu Teala'dan her ne geldi, ne geldiyse tümü Allah'ın Allah'tan geldiği için istiyorlar, talep ediyorlar ve onunla mutlu oluyorlar. Yüzleri Allah'ın zatına dönük olan mukarrab zatlar. Evet ve devam ediyor. Tabii en sonunda diyor ki bunların sayıları çok azdır. Bu şekilde olanların sayıları çok azdır. Ve mahbub zatın yaptığı her iş sevimlidir. İşte anlatılan makamda ihlasın hakikatini bulmak kolay olur. Batıl putlara tapmaktan halas nasip olur. Batıl top, putlara tapmaktan işte bu makama, bu makama ulaşan kişi de tümüyle ortadan kalkar. Gerisinde gizli şirk denilen haller devam edip gider. İşte bu vakitte kelime-i tevhid işi sağlam olur. Bu noktada kelime-i tevhid sağlam olur. Bundan sonrası savrulan ağaç dikenleridir. Mahbuz, mahbub zatın in'am ve ikramı arada vasıta olmadan, isimlerin, sıfatların mülahazası olmadan hasıl olan zati muhabbet dışındaki iş karışık olmaktan hali değildir. Yani yüzümüz Allahu Teala'nın mutlak zatına doğru olduğunda, mutlak zatına doğru olduğunda tüm karışıklık ortadan kalkacak. Eğer ki mutlak zatın dışında yüzümüz dönük değilse Bizim önümüze birçok karışık işler, evhamlar gelecektir. Şirki yakıp iptal eden bu zati muhabbet olmadan mutlak fena hasıl olmaz. İşte e, şirki yakan, iptal eden bu zati muhabbete e, bazı insanlar aşk demişlerdir. Bazıları da zati muhabbet demişlerdir. Teveddüdün en zirve şekilde ortaya çıkışı. Teveddüdün, sevginin, muhabbetin en alası. Bazıları buna ne demişlerdir? Aşk demişlerdir. Bizim tavsiye eden tercihimiz aşk değil, muhabbetin zirve yapma hali. Bu kelimeyi daha çok tercih ediyor bu aciz kul. Bu manada bir şiir şöyledir. E, şiir, şairdirse şiir yazmış, şöyle yazmış. Levla aşk ateşi yaktı aldı, cümle halkı baki Habib kaldı, yad katline la oku fırladı, hele bak la'dan sonra ne kaldı? Sana müjde ey aşık, halkı yandı, hallak ilahtan gayrı kalmadı şeklinde bu mektubu bitiriyor burada.